Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dance Monkey'in e, bir oyunu var böyle. Onun diğer şarkılar da var. Evet. Çok oyunu ben de bilmiyorum açıkçası. Sizlerle öğreneceğim. Bu oyunu e, bilenler veya bu şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. Ben bu şarkıyı biliyorum. Hatta melodika denilen bir müzik aletiyle çalıyorum. Şuralara bir yerlere koyacağım onu.
And now I beg to see you more time.
Melodikayı.
Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I,
Bu şarkıyı sevenler de yazsınlar. Beğenmeyi unutmayın.
make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
İki tane yıldız aldık arkadaşlar.
Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me,
Böyle oyunların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi bir hızlısına geçtik. Ondan önceki normaldi.
Say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Gerçekten eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar. Ama ben yandım. Bakalım. Şuradan ödül alabiliyormuşuz. Bakın böyle.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Hediyemiz var mı? Aa, arkadaşlar hediye açtık. Bakalım. Bunları arkadaşlar başka videoda açabiliriz. Bakın böyle. Aa, burada bir tane daha varmış. Ama kilitli. Aa, bunu ben bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da oynayalım bir. Aa, bu şarkıyı hatırladım. Bunu kardeşim çok izliyor. Sizler de bunu beğen severseniz yorumlara yazın.
This is the crazy frog.
Az önce arkadaşlar hiç tutmadan oynuyordu kendi oyun. Çok güzel bir şarkı. Kurbağa şarkısıydı galiba adı. İyi hatırlamıyorum şu an, aklımda değil şarkının adı.
Bu şarkıyı arkadaşlar çok seviyorum. yüzde altmışına kadar geldik. Şu an yarılamış olmamız gerek. Yarıladık da hatta. Az kaldı, bitecek şarkı. yüzde seksene geldik. Bitiyor arkadaşlar. Sonlarına geldik.
This is the Crazy Frog.
Evet arkadaşlar. Bitirdik. üç yıldızı da aldık. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar aslında. Eğer böyle oyunların devamını gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.